Arkadaşlar bu, e, bugün otelde koridora çıkacağız. Ya diğer videolarımda Berat'la çıkmıştık. O diğer otelde ve bu sefer Kamil'leyim. Ve e, ve bu farklı bir otel.
Hey selam, ben Anıl.
Bu işte göstermeye bugün bence göstermeyelim odayı. İşte böyle tuvalet falan olacak. Yani boş ver.
Şöyle aradıklarımızı alıyoruz ve çıkıyoruz.
Göstermiş göstermiştik ama e, ben Berat'la göstermiştim ama bu videoda göstermeyelim. Çünkü bu videoda öyle maceralara çıkacağız ki inanamayacaksınız. Berat'la gittiğimiz otel çok az tehlikeliydi. Çünkü çok kişi vardı. Ama burada
Mahsuruz.
ne alaka lan? E, babam aşağıda bir iş yapıyor otelde. E, bir şey olmaz. YouTube yetkilileri kızmasın. Babam aşağıda.
YouTube tamam mı?
Anladın mı? Arkadaşlar.
Şey.
Bekle bir saniye. Buraya kartla girmemiz gerekir ya. Kartı da.
Birisi geliyor.
Şunu koy, şunu koy, kartı koy. Arkadaşlar korkuyoruz.
O zaman şeylerimizi alalım.
Birkaç ben kalemi alıyorum. Biri gelirse pıçı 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 çık çık çık.
Keşke şey olsaydı ya.
Kamil de su atacak. Su ne işe yarayacak artık? Manyak herif.
Gözünü atacağız. Sonra bir gözü böyle olacak. Sen de saplayacaksın.
Deli misin lan?
Manyağız ya biz.
Yani arkadan sen kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kimse gelmesin. Arkadaşlar kartımız burada, vilayetler evindeyiz. Önceki oteli bilmiyorum. O yüzden söylememiştim.
Yok yangın. Aşağıya gidiyoruz. Umarım buradan bir şey çıkmaz. Yani çıkarsa korkuyorum. Ben geliyor geliyor. Dördüncü katta.
Oh. Arkadaşlar girdik. Çok şanslıyız. Asansördeyiz bebeğim.
Apı apı.
Babam inşallah bana kızmaz. Kimseden habersiz bunu yapıyoruz. Ama otelde babam izin veriyor kalmamıza ama bunu yapmamıza izin vermiyor. Ee, baba bu videoyu izlersen bu arada e, özür dilerim. Sana zaten e, şey yapacağım.
Ve lobiye çıkalım. Arkadaşlar B lobideymiş.
Dedim.
Dedi.
Dedim sana. Lobi zaten yazıyor.
E biz niye alta indik o zaman? İsmail de beynim yandı ya.
Hı.
Evet, kalemimiz burada. Kartımız da burada. Ve lobiye geldik herhalde. Bakalım. Yok gibi değil. Aa. Evet. Şey, bir bakacağız öyle ya.
Niye?
Arkadaşlar.
Evim nasıl?
Nasıl?
Ya.
Kem şu an herkesi tanıyoruz ya. Bir şey olursa burada hiçbir şey olmaz zaten.
Hı hı. Tamam. Ee,
Ee, bence biz yukarı çıkalım artık.
tamam.
Kaç. Babam kızacak.
Geliyoruz.
En sona kadar gidelim mi Backrooms'a?
Backrooms'a
Backrooms gibi arkadaşlar.
diğer video, videomuzda
Buraya inip buraya gideceğiz. Şimdi otele çıkalım. Yani otele diyorum, odamıza çıkalım ve diğer videoya geçeceğiz.
bye bye.
Herkese bay bay.